Çeyizini açamadım, otaklara saçamadım. Çeyizini açamadım, otaklara saçamadım. Aldı seni eller benden, bir gününü göremedim. Derdo derdo, garip derdo, gönlü kırık, gamlı derdo. Evet Metin abim.
Bu arada Mikail Güllü de hoş geldi. Sağ olsun.
Bu güzel eser, bu güzel eser sözü sevgili Metin İşgen'e ait. Müziği anonim.
Müzik e, tabii anonimdir. E, çok bilinen bir ezgidir.
Elim, elimiz boş geldi, bize sana armağan olsun diye.
Ha, bu arada ele boş geldiği için e, armağan olarak YouTube'daki arkadaşlara e, güzel bir eser okudu.
<laughs>
Aslında ben kendisinden bir uzun hava bekliyordum. O benim yazdığım bir türküyü okudu. E, Mikail Güllü e, de Toros Dağları'nda Hacca Gelin diye çektiğim belgeseldeki bütün türküleri de Mikail Güllü okudu. Sağ olsun, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bu arada da Mikail Güllü için e, güzel eserler hazırladım.
Evet.
İleride inşallah onlar da çıkacak. Bu arada çok da güzel bir uzun hava rica ediyorum.
Ufak bir şey söyleyeceğim.
Tamam, tamam.
Azıcık bir şey ya.
Tamam, fark etmez.
Baba bugün gel beni hal eyle,
Kes dilimi lale.
kes dilini beni lal eyle, lal eyle. Vah vah.
Sağ olasın. Bu arada Mikail Güllü ile e, çok güzel de bir sohbet ettik.
Teşekkür ederim.
E, YouTube benim e, Metin İşgen YouTube kanalımda takip ediyorsunuzsa orada e, izlersiniz.
Evet sevgili Mehmet Metin İşgen abim, her zaman dedim ya, her zaman iyi ki seninle tanışmışım, iyi ki varsın.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Gerçekten e, hem insanlığın hem varlığın bambaşka.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Gerçek babacan. Babacanlar diyorlar, babacan işte Metin İşgen.
Sağ ol, sağ ol, teşekkür ederim.
Teşekkürler diyorum sana.
Sağ olun izlediğiniz için.
Ben teşekkür ederim.